Santos'tan ideal kadro haberine bir bakalım. Beşiktaş'ın teknik patronu kupanın en büyük hedef olması nedeniyle Antalyaspor deplasmanında kadroda rotasyon yapmayacak. Siyah beyazlı hoca kritik müsabakada ideal kadroyu sahaya sürecek. Joe Worrall yeni transfer, o da kadroda olacak. Bir muhtemellere bakalım Tayfun abi. Mert Kale'de Onur, Necip, Zaynutdinov, Umut dörtlüsü. Worrall yedek başlayacak herhalde. Gedson, Rashica, Amartey ki Amartey biraz daha geride oynuyor. Ghezzal, Semih Cenk ideal kadro.
Son maçın kadrosu bu muydu? Evet, yanlış hatırlamıyorsam buydu.
Hemen hemen buydu tabii. Buydu.
Ben yüksek kalite demiyorum, performansı yüksek.
Zemin çok izin vermeyecek o yüksek kaliteye çünkü.
İşte e, yüksek performanslı bir maç bekliyorum.
Kötü bir zemin var Antalya'da.
Özellikle Antalyaspor'un Fenerbahçe karşısındaki o bence göze hoş görünen, pes etmeyen, dirençli futbolu şimdi bir de hedefle buluşuyor. O, evet, o nedenle bir tık daha, iki tık daha yukarı çıkacaktır.
Kupa hedefi.
Şimdi bu maçı kazanıp bir tura geçenin önünde kaç maç kalıyor? Üç mü kalıyor? Çeyrek, yarı final. Üç tane eledim, kupayı alacağım diyorsun.
Hı hı.
Aynı planlamayı, aynı gerçekçi görülen hedef üzerinden çalışmayı Sergen Hoca da yapmıştır şu anda. Belki bu eşleşmenin en zor diyebileceğimiz iki maçından biriydi bu.
Kesinlikle.
Keyifli bir maç bekliyor diye düşünüyorum, açık söyleyeyim.
Aksiyonu, ya hikayesi güzel bir maç ama aksiyonu da bol bir maç olacak. Ben de öyle hissediyorum. Yani böyle voleybolda, tenisteki gibi çok ralli görebileceğimiz ataklar izleyebiliriz. Yani topun bir o kalede, bir bu kalede olduğu. Çünkü Beşiktaş pozisyon veriyor.
İki takım da son maçlarında bize aslında gösterdi.
Bunu yapabileceğini <laughs> gösterdi.
Kısa pasajlar olsa bile gösterdi yani.
Kesinlikle.
Şu ana kadar Jonas Svensson ve Joe Worrall'ı renklerine bağlayan Kara Kartal'da, ara transfer döneminin bitmesine az bir süre kala, transferde hareketli saatler yaşanıyor. Adı son zamanlarda siyah beyazlılar ile anılan James Rodriguez cephesinde, flash bir gelişme yaşandı. Brezilya basınında çıkan habere göre Rodriguez, Sao Paulo Teknik Direktörü Thiago Carpini ile görüşerek, takımdan ayrılmak istediğini söyledi. Teknik adam Carpini de, konu ile ilgili açıklamada, birlikte geçirdiğimiz süre, kısa oldu. Sezon öncesi yaptığımız testlerde, baldırında küçük bir sakatlığa rastladık. Zaten milli takımda da bu sakatlığı yaşamıştı ve bir an önce forma giymesi için onunla ilgilenmeye başladık, ama kendisi takımdan ayrılmak istediğini söyleyerek yanıma geldi. Süreci doğru takip etmekte fayda var, bu teknik bir karar değil, kulüp kararı değildi. Bu tamamen onun kararıydı, ifadelerini kullandı. Beşiktaş ile anıldıktan sonra, Sao Paulo'nun oynadığı son karşılaşmanın kadrosunda yer almayan tecrübeli futbolcu, sürpriz bir kararla Brezilya ekibinden resmen ayrıldı. Bu sezon Sao Paulo formasıyla on dört resmi maçta forma giyen Rodriguez, bu karşılaşmalarda bir gol ve üç asistlik performans sergiledi. Öte yandan, ön libero ve on numara bölgelerine oyuncu arayan yönetime, menajerler tarafından Suudi ekibi Al Ittihad'da forma giyen, Brezilya asıllı, İtalyan on numara Igor Coronado önerildi.
otuz bir yaşındaki deneyimli oyuncunun menajeri ile temasa geçen Beşiktaş'ın, transfer şartları hakkında bilgi aldığı öğrenildi. Suudi Arabistan ekibinden, beş milyon euro maaş kazanan tecrübeli futbolcunun, bu rakamın altında bir ücrete sıcak bakmadığı belirtiliyor. Siyah beyazlı yöneticilerin de, bu rakamı makul bir seviyeye düşürebilmek için, görüşmelere devam ettiği, gelen bilgiler arasında. Bu sezon on yedi maçta forma giyen tecrübeli on numara, bu karşılaşmalarda, beş gol ve yedi asistlik performans sergiledi. Coronado'nun, güncel piyasa değeri, beş virgül beş milyon euro olarak gösterilirken, tecrübeli yıldızın, kulübüyle olan sözleşmesi, iki bin yirmi beş yılında sona erecek. dokuz Şubat Cuma günü bitecek olan ara transfer döneminde, siyah beyazlılar transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Yönetim orta sahaya yönelmiş durumda. Beşiktaş, yirmi altı yaşındaki orta saha oyuncusu Rolando Mandragora için, İtalyan ekibi Fiorentina'ya beş milyon, oyuncuya da iki nokta beş milyon euro yıllık ücret teklif etti. İtalyan kulübü, bonservis bedeli olarak on milyon euro talep etti ve Kara Kartal'ın teklifini reddetti. Ancak Beşiktaş'ın, pazarlığa devam edeceği ve biraz daha fiyat artırımına gidebileceği belirtiliyor. Tecrübeli İtalyan futbolcu, ön libero ve merkez orta sahada da görev yapıyor.